Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kıyır kıyır ağızda dağılan tuzlu kurabiye tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenize önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yüz elli gram tereyağı kullanıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını önceden erittim ve soğuttum. Mutlaka soğuk olmasına dikkat edelim. iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtaların sarısını bir köşeye ayırdım. Üzeri için kullanacağım. Yumurta sarısının üzeri kabuklanmaması için mutlaka streç filmle kapatalım. üç yemek kaşığı dolusu sirke, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu limon suyunu da ilave ettikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Tarifim için toplamda beş su bardağı un kullandım. Her zaman belirtiyorum, unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü ekleyelim. bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Çok yumuşak bir hamur yoğuracağım. Ne kadar yumuşak olursa kurabiyelerimiz o kadar kıyır kıyır olur. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü eklemeye özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde un ilave etmeye devam ediyorum. Hemen spatulayı içerisinden çıkardım. Hamuru elimle yoğurmaya başladım. Hamurum istediğim kıvama gelmedi. Henüz daha çok yumuşak. Üzerine bir su bardağı un daha ilave ediyorum. Ortalama üç dört dakika boyunca hamuru güzelce yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursam tarifimi o kadar güzel elde etmiş olurum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir hamur yoğurdum. Hemen sizlere de kıvamını göstereceğim. Şöyle hamurumdan bir parça koparıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hamurum gayet güzel bir şekilde sünüyor. Bu kıvamı, bu yumuşaklığı yeterlidir. Masanın üzerine yağlı kağıt seriyorum. Tüm işlemleri yağlı kağıt üzerinde yapacağım. Kolaylıkla hamurumuza şekiller verebilmek için. Hamurumun tamamını yağlı kağıdın üzerine aldım. Hafif parmak uçlarımla büyütüyorum. Daha sonra oklava yardımı ile açabildiğim kadar büyüklükte açıyorum. Ebatı yağlı kağıt ebatında olursa yeterlidir. Kurabiyeleri çok fazla kalın olmasını tercih etmediğim için ben çok fazla büyüklükte açtım. Dilerseniz daha küçük, daha kalın kalın kurabiyeler elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir tarif, bir o kadar da lezzetli. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. İnceliğini sizlere gösterdim. Bu incelik de yeterlidir. Çok fazla kalın olmasını tercih etmiyorum. Hemen çay bardağı ağzı yardımı ile şekillerini vermeye devam ediyorum.
Dilediğiniz mutfak aletlerinden dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çeşit çeşit kurabiyeler hazırlamış olursunuz. Çay bardağı kullanmayı tercih ettim. Hemen seri bir şekilde şekillendirme işlemini tamamlıyorum. Kurabiyelerin ebatlarının çok fazla kalın olmasını tercih etmediğim için hamuru biraz büyük açtım. Yağlı kağıt ebatında hamurun genişliği yeterli olacaktır. Şekillendirme işlemini tamamladıktan sonra büyük boy fırın tepsimin içerisine şekilleri yerleştireceğim. Arta kalan hamurları tekrardan beze haline getirip tekrardan kurabiyeler yapacağım. Fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt sermiyorum ve yağlamıyorum. Çok fazla katı yağ kullandığım için kurabiyelerimde yapışma olmayacak. Çok kolay, çok pratik, hemen şipşak beş dakika içerisinde hazırlanabilecek bir tarif. Kurabiyelerin üzerine iki adet ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarda ortalama on beş veya yirmi dakika içerisinde pişireceğim. Yumurta sarısını sürdükten sonra çok az miktarda çörek otu ve kavrulmuş susam ile süslüyorum. Yoğurmuş olduğum hamurdan toplamda iki tepsi dolusu kurabiye elde ettim. iki adet yumurta sarısı iki tepsi kurabiyeler için yeterli gelecektir. Çörek otu ve susam kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Her zaman belirtiyorum, her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Başından ayrılmadan kontrollü bir şekilde pişirelim. Arta kalan hamuru da yine aynı şekilde yağlı kağıt üzerinde genişletiyorum. Arta kalan hamurum daha az olduğu için daha küçük boyutta büyütüyorum. Yine aynı şekilde çay bardağı ağzı yardımı ile şekillerini tamamladıktan sonra büyük boy fırın tepsimin içerisine boşluk bırakarak yerleştiriyorum. Üzerine bolca yumurta sarısı, çörek otu ve susam serpiştirdikten sonra hemen fırına vereceğim. Aynı hamurdan değişik değişik çeşitlerde kurabiyeler yapabilirsiniz. İlk tepsim fırından çıktı. Benim fırınımda on sekiz dakika içerisinde pişti. İlk ısısı geçtikten sonra hemen servis tabaklarıma dizip servis yapmak istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızardı.
Kurabiyelerimi servis tabağına dizdikten sonra hemen içerisini açıp sizlere göstermek istiyorum. Kurabiyeler enfes görünüyor. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Çok fazla tatlı sevmeyenler için ideal bir kurabiye tarifi. Söylemiş olduğum gibi kurabiyeler hiçbir şekilde tepsiye yapışmadı. Yağlı kağıt veya katı yağ gereği duymadan hemen tepsiye dizdim ve pişirdim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kurabiyelerimi hazırladım. Hemen içerisinde açıp sizlere şöyle göstermek istiyorum. Daha elimi değdirmeden kendiliğinden dağılıyor. Kıyır kıyır kurabiyeler elde ettim. Yine sizlerle birlikte enfes bir tuzlu kurabiye tarifi hazırladık. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de memnun kalırsınız. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.